Herkese selamlar. Diyeceksiniz ki nasıl açlık sınırında futbol? Bak Galatasaraylı futbolcular sahaya çıkarken orada inekler var. Evet, rezerv ligdeki profesyonel futbolcuların içine düşürüldüğü sefil durumu anlatmak istiyorum Sayın Mehmet Büyükekşi size ve ben bu işlerden sorumluyum diye ortalıkta kim dolaşıyor sonra. Sevgili dostlar, kanalıma abone olun, beğeni ve eleştirilerinizi yollamayı unutmayın. Ama bu fikre katılıyorsanız lütfen toplumsallaştırılması konusunda siz de küçük bir çaba sarf edin ki bu işler düzelsin. Ben rezerv lige karşıydım. Oğuz Yörük dün çektiği enfes fotoğrafla benim haklılığımı bir ölçüde tekrar ortaya koydu. Çok sempatik bir fotoğraf. Açlık sınırında futbol diyorsunuz da bak işte orada inekler var, etinden sütünden faydalanabilirsiniz diye düşünenler olabilir. Kötü bir espriydi ama durum budur. Bizim rezerv lig Mehmet Büyükekşi'den Kulüpler Birliği'nin sözüm ona ricasıyla hayata geçirilen bir uygulama. Maddi manevi getirisinin pek olmayacağı bir organizasyon ve yüzün üzerinde milli takımdaki düzeyinde A takıma yükselme şansı taşıyan çocuğumuz seyircisiz, taraftarsız, hedefsiz maçlarda heder olacaklar. Neden mi? Videoda anlatayım. Şimdi Oğuz bana dün bakalım Türkiye Futbol Federasyonu bunu nasıl açıklayacak dediğim zaman kardeşime şöyle bir cevap verdi. Hakan abi ben rezerv lige taraftarım, sen karşısın ama bak mesela Galatasaray'da Barış Alper bir gün önce oyuna girmesine rağmen hocam benim maç oynamam, maç ritmimi yakalamam lazım. Müsaade ederseniz oynamak istiyorum dedi, oynadı. Hamza Akman kadrodaydı. Emre Taşdemir, Ali Turap, Beknaz, Almazbekov, Galatasaray'ın gelecekte forma vereceği futbolcular maç eksiklerini gidermeleri açısından önemli. Ümraniyespor'da da Emre Nefiz, Onur Atasayar, Metehan Mimaroğlu ve Fatih Yiğit Şanlıtürk gibi A takıma göz kırpan başka gençler de var. Oynansın ve bu fotoğraf çok sempatikti. Çünkü o sahayı geçtikten sonra çok düzgün bir çim sahada güzel bir hazırlık maçı yaptı dendi. Ben hayatı boyunca bir anlamda benim meslektaşım olarak kalacak. Çünkü bütün olayları biraz da haber gözüyle bakan sevgili Oğuz'un görüşüne katılmakla birlikte bu işin sakıncalarını bir kez daha anlatayım. Bu hatadan dönün. Kulüpler Birliği, Türkiye Futbol Federasyonu, size hiçbir faydası olmayacak, kulüplere çok çok az faydası olacak bu uygulamadan vazgeçin. Çünkü 21 yaşına gelmiş bir futbolcu A takımda oynayamıyorsa eğer onun için zaman büyük ölçüde geçmiş demektir. Bu genç futbolcuları nerelerde oynatıyorlar? Önce onu söyleyeyim size. İstanbulspor, İstanbulspor tesislerinde, Ümraniyespor, Ümraniyespor tesislerinde, Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde, Sivasspor Bir Nolu Doğal Çim sahada, Karagümrük Vefa stadında. Çünkü Karagümrük'ün zaten antrenman sahası da yok. Olsaydı orada olurdu. Giresunspor Bulancak stadında. Antalyaspor Vehbi Konuk tesislerinde, Ankaragücü Beştepe Spor tesislerinde, Başakşehir Fatih Terim Futbol Kompleksi 3 nolu sahada, Fenerbahçe Dereağzı'nda, Trabzon Kadir Özcan tesislerinde, Galatasaray Florya Metin Oktay tesisleri, Adana Demirspor, Adana Demirspor tesisleri, A sahası, yan saha, yan saha, yan saha. Bizim stadyumlarımızın bile seyircileri ikinci, üçüncü ligde ağırlayacak alanları yokken yan sahada 21 yaş altında hedefsiz insanların maçına kimse gitmez. Bu rezerv lig İngiltere'de hayata geçirildiği zaman Pep Guardiola'ya da fikrini sormuşlar. Bizde kimseye fikir sorulmaz çünkü başkan ve yöneticiler ve federasyona gelen kravatlı insanlar bilirler. Diyor ki Pep Guardiola, kardeşim olmaz, hedefsiz maçta oyuncu gelişmez. Az sonra açlık sınırında futbola da geleceğim bu arada. Biraz sabırlı olun lütfen. İspanya'da var bu ama Barcelona B takımı maçına 40 bin kişi geliyor. Rekabetçi bir ortamda oynuyorlar. Yapmayın bunu diyor. İngiltere futbolu rezerv ligin ne kadar faydasını gördü bilemem ama Türk futbolunun bu rezerv ligin faydasını göremeyeceğini alınan skorlardan da görüyorum. Şimdi bizim Süper Ligimizde 19 takım var. 19 takımın 7'sinde diploması olmayan hocalar takımların başında çıkıyorlar. Bu kocaman yalan ve hileye göz yuman ama adalet, hukuk diyen bir federasyonumuz var. Peki bu altyapıda takımları sahaya çıkartan antrenörlerin ne kadarının diploması var, ne kadarı ne kadar maaş alıyor? Bunu da Türkiye Futbol Federasyonu araştırsın. Yoksa ben de araştıracağım. Şimdi asgari açlık sınırında futbol derken asgari ücretten bahsediyorum. Bu futbolcular demin söylediğim gibi 100'e yakın futbolcu dünyanın en çok takımına sahip ülkelerinden, profesyonel takıma sahip ülkelerinden biri olan Türkiye'de kimisi birinci ligde, kimisi üçüncü ligde şampiyonluğu oynayacak takımlarda rahatlıkla oynayabilir. Bu çocuklarımız kaç para alıyor? Büyük çoğunluğu asgari ücret alıyor. Asgari ücret bir ailenin geçinmesine yetmez. Hele İstanbul gibi bir yerde bir yerden bir yere gitmeye Ne kadar yeter bilinmez. Çünkü bunların hepsi aslına bakarsanız Süper Lig takım oyuncusu. İki tane olay anlatayım. Bir takımın futbolcusuna ikinci ligden birinci lige çıkma hedefinde olan bir kulüpten hatırı sayılır bir teklif gelir. Oyuncunun kazanacağı para yaklaşık 600 bin lira. Çatır çatır mücadeleli bir ortamda oynayacak. Gelişecek, tam da aranan fırsat bu değil mi? Kulübü diyor ki hayır, veremem. Çünkü ben rezerv ligde oynayacağım. Rezil de olmayalım. Ne kadar maaş? 5.000 lira. 5.000. Asgari ücretin bile altında. Kağıt üstünde asgari ücret gözüküyor ama çocuklara 5.000 lira para veriyorlar. Bir başka kulüp, sözüm ona profesyonel. Çocuğa asgari ücret veriyor. Gene şampiyonluğa oynayan bir takım çocuğa 500 bin lira teklif ediyor. Kulübe geliyorlar. Kulüp diyor ki biz size bu oyuncuyu veririz. Ama çocuğun alacağı maaştan 500 bin liranın 200 binini bize verin. 300 binini çocuğa verin. O şartlarda veririz. Tamam diyorlar. Bu sefer dönüyorlar çocuğa, diyorlar ki tamam, biz senin gitmene müsaade ediyoruz ama sözleşmeni asgari ücretten bir sene daha uzatacaksın. Köle ticareti yapıyorlar. Ey Türkiye Futbol Federasyonu, bunları kim denetleyecek? Bu çocukların haklarını kim koruyacak? Bu çocukların rekabetçi ortamlarda oynamasını kim sağlayacak? Ya bu kulüpler, o çok sevdiğiniz kulüp başkanlarınız yük olarak görüyor bu çocukları, siz görmüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Görseniz bunu yapmazsınız. İdealist, bilgi sahibi, çözüm odaklı yaşayan, çağdaş örnekleri size anlatabilecek bir çevre oluşturun kendinize. Bu çocukları açlık sınırında yan sahalara mahkum etmeyin. Kulüplerimiz istedi, biz de yaptık yalanıyla beni kandıramazsınız. Kulüplerimiz çocuklarımızı ne kadar düşünüyorsa siz de ancak o kadar düşünüyorsunuz. Halbuki sizin işiniz denetlemek. Halbuki sizin işiniz bu çocukların, bu antrenörlerin çağdaş koşullarda çalışmasını, yarışmasını sağlayacak organizasyonlar yapmak. Gerisi masal. Arkadaşlar 19 tane takım var. 19 takımda 20'şer tane futbolcudan, 25'er tane futbolcudan yaklaşık 500 tane profesyonel var. Bunların 100 tanesi profesyonel liglerde bugün oynamaya hazır çocuklar. Ama Kulüplerin manevi tatmini için bu çocuklar asgari ücretle köle gibi birer sene daha kaybediyorlar. Bunun adına da futbol yönetimi diyoruz. Türk futbol ailesinde en sempatik olan şey çocuklarımız ve inekler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.